Merhaba dostlar. Ülkemizin ilk yeşim kaynağından yeşim bileziği olacak belki de. Şu an bir bakın bilezik çalışması yapıyoruz. Daha yakından bakalım. Bunu normal kayaçtan çıkardığımız için düz değildi. Dış halkayı keserken bir boşanma oldu. Ama biz plakalar halinde hazırlayıp öyle keseceğiz. Daha pürüzsüz şekilde. Şu şekilde burası 65 milim iç çapı. Dış çapı 80 milim. İnşallah fazla zorlanmadan güzelce çıkarır ve bir polisaj yaparız. Kendi bulduğumuz %100 doğal yerli jade, yeşim taşı ya da taşı veya MTA onaylı gerçek yeşim dostlar. Evet dostlar, etrafını aldık fakat işte altı düz olmadığı için direkt dilimden değil de doğal taştan üzerinde yaptığımız için tam ayrılma noktasında şurada bir çatlak gördüm. Orayı yapıştırdım ki çalışırken kırılma olmasın diye. Çünkü bu bizim ilk bilezik çalışmamız olacak. En azından bize bir fikir versin. Nasıl olacak, güzel olacak mı? Et kalınlığı nasıl olsun, eni ne olsun? Onlar hakkında bir standart yakalamaya çalışacağız. Bu bir ilk prototip olsun. Çıkaralım. Efsane yeşil yeşim taşımız ülkemizin. Hep efsane yeşil taş diye anlatmıştım. Türünü belirlemediğimiz için net olarak. İşte efsane yeşil taş, iki taşımız vardı. İşte bir tanesi bu. Bakalım nasıl olacak. Aslında doğal bir bilezik olsa da güzel olur diye düşündüm. Böyle bu çıkıntıları falan düzenleyip böyle çıkıntılı falan bir bilezik yapsak hiç fena durmaz herhalde tasarım olarak. Bir bakalım bakalım. Sonra karar vereceğiz ona. Evet, çatlakları alıyoruz.
Mümkün olduğu kadar pürüzsüz yapıyoruz. Hani böyle doğal bir bilezik olsun istiyorum bir taraftan. Bakalım. Doğaçlama. Ben doğaçlama çalışmayı seviyorum genelde. <clears throat> Evet dostlar, şu kenarları toparlıyoruz. İşte düz zeminde kesmediğimizden dolayı bir çatlağımız var. Mecburen orayı inşallah kırmadan bitirirsek şurada epoksi ile kapatmayı düşünüyorum. Bu tabii ilk deneme kesimi. Doğal bir kesim. Daha sonra levhalar, dilimler halinde yaptığımızda taşımızı çatlama sorunu olmayacak. Biz direkt kaba taşa yaptık işlemi. Bir ön işlem yaptık. İç taraf duruyor. Dış tarafa. Bakın. Ufak tefek çiziklerimiz var. Onları alacağız. Maalesef şura kırıldı. Yani zaten keserken ilk çıkarırken kırılmıştı. Sonradan kırılmadı. Kaba taş üzerinde yaptığımız için zemini düzlememiştik. Boşluğa geldi. Bu şekilde. Ben beğendim tasarımı. Orijinal, çok doğal bir tasarım oldu. Evet. Ülkemizin yeşim taşı. Görüyorsunuz. Opak yeşim. Daha üzerinde çalışacağız. Evet dostlar, çizik olan yerleri bu şekilde işaretliyoruz, hatalar. O çizikleri de gidereceğiz. Sonra iç tarafta düzenleme yapacağız. Ama içi dış taraf kadar, hani dış bu polisaja ulaşırsa içerisi yeterli olur diye düşünüyorum. Tabi dışarı bu daha ön polisaj bile olmadı diyebiliriz dışarısı için. Hani bu seviyeye gelirse içerisi yeterli olur. Önemli olan dış kısım diye düşünüyorum şu an. Hata olan yerlere gördüğünüz gibi işaret koyduk. Oralarda düzeltelim. Evet, buradaki hataları da aldık. Evet dostlar, nasıl polisaj?
Daha son hali değil. Son bir polisaj geçeceğim ve bitireceğim. Evet dostlar, Turkish Jade, Türk yeşimi polisaja geçtik. Yine hatalar tespit ettim polisaj yaparken. Bu <clears throat> hatalı olanlar yerleri işaretledim. Oralara tam temas etmemişiz. Oraları yapacağız. Özgün bir tasarım oldu bakın. Doğal taşın dış şekline hiç şey vermedim. Eğimleri kendi doğal eğimi taşın. Plaka olarak kesmediğimiz için zaten ne yaptık? Çatlattık. Ama yine de çok güzel oldu. Evet, aslında bileziklerde böyle değişik tasarımlar kullanılabilir doğal taş. Güzel bir moda olabilir. Farklı farklı. Çatlağımız neredeydi? Hemen onu gösterelim. Şurası bakın. Hatta açıldı diyebilirim. Bakın oynuyor. Aslında ben buradan kesip güzel bir şekil verip figürlü yapabilirim orayı. Hem ölçü sorunu olmaz ama böyle kalmasını istiyorum. Büyük ihtimalle burayı epoksileyeceğim sonra. Ürününüz olursa dostlar muhakkak kusuru varsa söyleyin. Eksiği varsa veya bir çatlak falan tamir edilmişse tamirden geçtiğini söyleyin. Bu size hiçbir şey kaybettirmez. Çok şey kazandırır. Evet, ülkemizin yeşim taşı ve bir bilezik görüyorsunuz. Harika oldu. Evet dostlar, bahsettiğim buydu bakın. Demin polisajlı gibiydi ama bir de şimdi bakın son polisajına. Kromoksiti görünce yeşim kendinden geçiyor. Yeşim en iyi kromoksitle polisaj yapılır. Bu da püf nokta olarak aklınızda bulunsun dostlar. Evet, orijinal Türk yeşimi. Türkiye'den, Anadolu'dan hakiki yeşim bir bilezik yaptık. Harika oldu. Özgün bir tasarım. Doğaçlama. Ben seviyorum doğaçlama yapmayı. Evet. Artık başka neler olacak? Özellikle siyah bir taşımız var. Siyah yeşim olarak siyah jade şüphelimiz. O bir harika dostlar. Şu an analizde. İnşallah ondan da bir bilezik düşünüyorum ilerleyen dönemlerde.
Ses kontrol sistemiyle onaracak.